Arkadaşlar merhaba. Evinizde çeşme dımlatıyorsa, gördüğünüz gibi dım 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 dımlatıyorsa, bakın su kaçırıyor. Değiştirmeniz gerekir. Yapmamız gereken önce şu kırmızıyı sökmek, arkasından içindeki vidayı sökmek. Gördüğünüz gibi. Bu vidayı söktüğünüz zaman çeşme kendisi çıkar. Çıkmazsa biraz zorlayın. Daha sonra büyük bir anahtar yardımıyla çeşmenin içindeki mekanizmayı söküyoruz. Tabii çeşmeyi kapatmış olmanız lazım. Bu içinde kalan su. Biz çeşmeyi ana girişten kapattık. Şimdi de sıkıştıracağız. Yeni aldığımız bu iç mekanizma artık damlatmayacak hiç. Çünkü damlatma en çok buradan olur. Hallettik. Önce bunu sokuyoruz. Sökerken yaptığımızın tam tersi. Daha sonra vidası. Bazen içinde düz çıkar, bazen yıldız çıkar. Ona göre sizin yanınızda hazır olsun. Düz tornavida ve yıldız tornavida. Daha sonra da sıcaklığı belirtmek için kırmızıyı takıyoruz. Gördüğünüz gibi iç mekanizma. Büyük ihtimal şuradan bir yerden kaçırıyor. Zaten lastik artık eskimiş gördüğünüz gibi. İç mekanizmayı değiştirdik. Çeşmemiz artık akıtmıyor. Teşekkürler, iyi günler.